Selam, ben akıllı çay bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum. Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi? Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var. E onun tadını güzelce çıkarmak için onu iyice batırıp çıkartmak lazım ki çayda demini versin. Zaten ne demişler? Batır çıkar, batır çıkar, Lipton'un tadı böyle çıkar. Heh, işte şimdi oldu. Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Geçmişte yüz yıl önce var mıydı? Peki zamanla büyür mü bu şey? Gözleri var mı? Vücudun bir parçası mıdır? Genelde iki tane mi bulunur peki? Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum bulacağım galiba. Aa, deliği var mı bunun? Bu şey ıslanabilir mi? Peki boyanabilir mi bu şey? Hmm, bu şey sıvı içerir mi? İnsana rahatlık veren bir şey mi bu? Parayla alınabilir mi? Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Hmm, bu şey yenebilir mi? Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi? Hmm. İçine girilir mi bu şeyin? Peki bir somun ekmekten daha mı küçük? Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu? Peki bu şeyi arkadaşlarınla beraber kullanır mısın? Hmm, peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bilemedim ya. Ama bak e, b- bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak. Bir kereden çok kullanılır mı? Hmm, İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Peki tuttuğun şey siyah ya da yeşil mi? Bu şey salataya konur mu? <laughs> Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu? Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.